Bugün kardeşimizi trolleyeceğiz. Aha.
Onun girdiği oyuna biz de girelim.
Ama şu an biz bilmiyor. Bize hava atıyor ben Roblox oynuyorum diye. Şimdi siz buralara bakmayın. <laughs> Evet arkadaşlar, girdik şimdi. Evet, kankamla trolleyeceğiz. Evet.
Ya ben oraya geçerim.
Tam oraya geç. Ha! Evet şimdi sessiz olalım biraz.
Evet arkadaşlar.
Belki göremez. Şey.
Tuvalette zaten. <laughs>
Şurada kardeşim dört yaşında.
Şurada. Dört yaşında.
Daha bir oyuna girmemiş.
Hayır girmiş, düştüm ya diyor.
Ama online.
Diyordu.
Ama girmemiş ki bakın. Böyle duruyor. Hangi oyuna baktın? Bakayım. Çok dikkatlice ben bakayım. Sen bakma.
Ama
Arkadaşlar gittik baktık. Evet gittik. Ne oluyor? Diye bakma kanka bakma. Ha. Gittik baktık şu an oyun arıyor. Böyle geziyordu altında böyle böyle. Girdi kanka ama girdi galiba.
girdi neymiş?
Bu ne var? Nezuko'ya girmiş.
Nerede girmiş?
<laughs> Evet giriyor.
Free admin'e girmiş arkadaşlar.
Söyleyeceğiz. Evet admin'e girmiş. Free admin'i. Size öneririm, bayağı güzel bir oyun. İnşallah ölmeyiz.
Naruto.
Deniz'i gördüm arkadaşlar.
Aa, orada.
Durun şurada bir duralım.
Allah, onun elinde kılıç var. Öldürecek bizi.
Ay!
<laughs> Görmüyor.
İçindeymiş. Sus sus şimdi görür. Arkadaşlar şu an ha, buradaymış. <gasps> Sakla. Sakla. Saklanalım.
İsimlerden anlayabiliyor mu?
Bilmiyorum. <laughs> Sürü geliyor. Bismillah. Biz şuraya gidelim arkadaşlar.
Şuralarda bir şey var.
Oradan denizi öldürelim bak. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar
Biz de yapalım, biz de yapalım. Arkadaşlar bir deneyelim.
F F yaz.
<laughs> Şey şey oluyor.
Şey yaz, F F. F.
F F şey.
Bak adam F F yazmış oldu. Allah, ölüyormuşuz.
Kim öldürdü bizi? Hayır birisi öldürdü bizi bak. Şu öldürdü bizi. Osuruyor. <laughs>
Biz osuruyoruz.
Hayır. Evet şu an arıyorum. Şunu arayayım bak. Ben bunu çok istiyordum. Kişi değiştirme.
O zaman başka bir kişiye dönüşüp denize trolleyebilirim.
Evet başka bir kişiye dönüşüp Deniz'i trolleyebiliriz. <gasps> Çocuğu öldürdü Deniz. <laughs>
<laughs>
Deniz'in... Ay Deniz bizi görecek. Kaçın. Nasıl bir gülüş. Bir killer me desek ölüyor muyuz? Bak şurada bir adam demiş arkadaşlar. Yok. Ay Deniz içeride kalmış arkadaşlar.
Yazık.
<laughs> Şurada. Evet biz de şu adamın kılığına bürünüp Deniz'i trolleyelim.
Kaldı orada, yazık.
<laughs> Şu adamın...
Şimdi konuşuyordur kendi kendine. Şu adamın kılığına dönelim. Güzelmiş adam.
Ya.
<laughs> Çok döndük. Çok yok.
Evet.
Çok döndük.
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay içeride kaldık. J Jiso dedi. Liso dedi. Durun. İnşallah bizi görmemiştir.
Yalnız görürse bizi anlar. Çık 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 çık. Livde livde resetleme.
Öl, öl, öl. Gördü bizi.
Arkadaşlar gördüğünüz.
E biz yine burada başladık.
Dur livde livde tekrar girelim oyuna, tekrar tekrar git çık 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 çık.
Çıkamıyorum. Liv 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 liv.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce bizi görüyordu.
Sesini duyuyorsunuz. Ay çok komik. Bu arada bu shorts videosu olmayacak arkadaşlar. Uzun bir video olacak. Bunun part ikisini istiyorsanız abone ve abone ve like atın, evet.
Bir, bir şeyler
Pırt. Ha, oyuna çıkmış arkadaşlar.
sinir olmuş galiba.
Bakın benim annem. <laughs> Evet arkadaşlar, bakalım nereye girecek. O bir şey girerse videoyu açarız. Şu an arkadaşlar oyun arıyor.
Şu an kapıyı kapatsana.
Girmiş olabilir. Ay pardon. Arkadaşlar daha oyuna bile girmemiş. Şu an arıyoruz arıyoruz. Biz buraları kapatalım, sıkılmayın. Arkadaşlar.
Beni nasıl öldürüyorum?
Arkadaşlar şu an yanımızda.
Derin derin mi? Derin orada yoktu ama.
Şu an yanımızda. Oyunda arkadaşlar şu an bizi öldürecekmiş.
Evet.
Ben başka odaya geçeyim.
Bak şimdi bunu alabiliyorsun bak şimdi. Ay. Ay nasıl öldürdü beni? Ben bu kılıcı çok, çok severim.
Ne?
Ne? Oo, bu videoyu çok merak ediyordum. Yapalım mı bir ara?
Ne videosuymuş?
Böyle şey yapıyorsun. Dans ediyorsun.
Seni öldüreceğim. Ya o aldı.
Ay beni öldürüyor.
Benim yerime...
Ya beni öldürmeyin.
Ha. Aa.
Sana
Tipsiz. Gördü bizi arkadaşlar. Hayır ben başka oyundayım Deniz, ben başka oyundayım. Başka birisi.
Ben senin adını gördüm ama.
Hayır birisi bana girdi. Biz başka oyun oynuyoruz.
Ya o aldı. Bu ne? Borazan. <laughs> Kur'an. Ay Kur'an değil mi? Ne bu? Tipsiz bu. Öldü.
Ne yapacağım?
Bundan aldım evet.
Bakın ne yapacağım.
Aa, Kur'an-ı Kerim. Hayır deme öyle.
İki, üç. Adamı öldürüyorum.
Adam kim?
Oradaki adamı öldürüyorum. Ya ama onlar beni öldürüyor. Niye öldürüyor?
Arkadaşlar video buraya kadardı. Gerçekten fark etti bizi. Evet, güle güle.